Selamlar. <laughs> Bugün hobilerimle ilgili ilk videoyu çekiyorum. Videonun konusundan bahsedelim hemen. Bu videonun konusu benim fotoğrafçılık hikayem. Merak etmeyin, fotoğrafçılık hikayem dediysem bunu böyle çok uzun tutmayacağım. <laughs> Y K S videosu gibi olmayacak yani. on dakika civarında en fazla o da. Hani biliyorum bir başkasının hikayesini dinlemek çok hoş da olabiliyor bazen, çok sıkıcı da olabiliyor bazen. Ben nasıl konuşacağımdan çok emin olamadığım için ona göre ortalama bir değerde tutmak istiyorum. Ben bu videoda fotoğrafçılığa nasıl başladım, ne kadar süredir fotoğrafçılık yapıyorum, çektiğim ilk fotoğraflar, sürecim, neden fotoğrafçı olmak istediğimden biraz bahsetmek istiyorum. Fotoğrafçılık benim için neredeyse bir yaşam tarzı. Yani kendim bildim bileli ki bu, kendim bildim bileli kısmı yaklaşık üç dört yaşlarından itibaren evde bulduğum herhangi bir kamerayla, bozuk veya <laughs> çalışan, sürekli fotoğraf çekmek istiyordum. Sürekli olarak her anı, her insanı kayıt altına almak istiyordum. Bu bende bir yerden sonra bir içgüdü haline geldi mesela. Sonrasında yani hayatımın sonraki evrelerinde telefona sahip olduğumda isterse güzel fotoğraflar ortaya çıkmasın, isterse vermek istediğim mesajı hiç vermesin, ben yine de o fotoğrafı çekiyordum. Her zaman bir fotoğraf çekmenin yolunu buluyordum. Bazen telefondan memnun olmadığım zamanlar oldu mesela. Onda gidiyordum arkadaşlarımın telefonlarından fotoğraf çekiyordum. Ya da birinin bir kamerası varsa, çevremde herhangi bir arkadaşım kamera satın almışsa <laughs> onun kamerasını ondan çok kullandığım oluyordu. Yani kısaca fotoğrafçılık benim için her zaman kendimi ifade etmemin bir yolu oldu ve benim içgüdülerimle hareket ettiğim nadir alanlardan biri haline geldi. Ben hikaye anlatmasını seven bir insanımdır. Hatta çevremde birçok insan bana ne kadar konuştuğumdan bahseder. Hikayelerim <laughs> genelde fazla hani ayrıntılı olmasa da değişiktir. Bu yüzden hani karşısındakine hem tuhaf gelebilir hem de bir yerden sonra uyduruyor gibisin gibisinden tepkiler alabilirim ama fotoğraflar, fotoğraflar benim hikayelerimi destekleyen kısımlar oldu. Çünkü çektiğim her fotoğrafın altında neredeyse bir hikayem yatıyordu. Ve bir şekilde hani kendimi kanıtlamış oluyordum fotoğraflarla. Bugün de biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela çektiğim ilk fotoğraflardan bahsetmek istiyorum. Ben fotoğraf çekmeye, yani resmi olarak fotoğraf çekmeye iki bin on yedi yılında başladım. iki bin on yedi yılında geçtiğim lise ödül olarak bir telefon aldım. Ben telefonda istediğim tek bir özellik vardı bana sorduklarında. Lütfen güzel bir kamerası olsun. Yani ben güzel fotoğraflar <laughs> çekmek istiyorum. Güzel bir kamera istiyorum. Böyle neredeyse yalvarır gibi konuşmuştum. Onlar da bana telefonumu aldılar. Telefonumun kamerası o döneme göre gerçekten çok güzeldi. Yani hani nasıl diyeyim, ilk çekmeye başladığımda benden mutlusu yoktu. Çünkü sanki kimsenin çekemeyeceği kadar güzel fotoğraflar çekebileceğimi hissediyordum. O zamanlardan fotoğraflar da göstereceğim ama ilk başta şunu göstermek istiyorum. Şu an iki bin on altı senesinden bir fotoğrafa bakıyorum ben size şu tarafta. Evet şurada. SELİN bak burada. Burada göreceksiniz fotoğrafı.
O benim, o benim için bayağı özel bir fotoğraf. Çektiğim ilk manzara fotoğraflarından. Ve ayrıca hani nasıl diyeyim, Ankara'ya yolculuğa çıkmıştık o fotoğraf çekildiğinde. Ben bunu araba camımızdan çekmiştim. Büyük ihtimalle Ankara'ya varmamıza bir saat falan kalmıştı. Sabahın beşinde miyiz artık bilemiyorum. Herhalde öyle bir şeylerdi. Çıktım, hani nadir uzun yolculuklardan bir tanesiydi. Ve çıktığım telefonda hani ne alanım vardı ne de kameram iyiydi. Ama ben yine de o fotoğrafları çekmek istediğimi düşünüyordum. O yüzden onunla çektiğim bir fotoğraf oldu. O gün, yani Ankara'da geçirdiğimiz o gün benim için hala unutulmazdır. O yüzden oradan böyle fotoğraflar kalması da <laughs> beni çok mutlu ediyor. Hani bir şekilde o anları tekrar tekrar yaşayabiliyorum bu fotoğraflar sayesinde. Şimdi bakalım bir başka fotoğrafa geçelim. O kadar çok var ki aralarından seçmek de benim için çok zor oldu. Ama ilk fotoğraf deneyimlerimden <laughs> bir Vosvos göstereceğim size. Ah. Yaşadığım yerde Vosvos bulmak zordur. Yani nereye gitseniz artık Vosvosları bulmak zordur ve gördüğünüz mü insanın bir fotoğraf çekesi gelmiyor değil şimdi. Bu şu an gördüğünüz fotoğraf benim ilk bulduğum Vosvos'ta. Ondan sonra çok kez gördüm. Yani yolda olsun, park etmiş halde olsun çok kez Vosvos gördüm ama ilk gördüğümdü ve dizayn şekli, orada kullanılan aksesuarlar beni öyle içine almıştı ki hani oradan ayrılmak istemedim. Bulunduğum yerde <laughs> sanki gerçekten bir fotoğraf çekimi varmış gibi saatlerce durmak istedim. Ama işin komik yanı orada sabahın yedisindeyiz ve benim antrenmana yetişmem lazım. Spor salonuna hani gitmemiz için en az bir kırk beş dakikalık bir daha yolumuz var. Ve nasıl diyeyim, sabah altı yedi civarı çevrede yalnızca fırıncılar açık ve bana bakıyorlar böyle, böyle niye arabanın plakası dahil her şeyini çektiğimi sorguluyorlar falan. En fazla beş dakika kalabilirdim. beş dakikada bütün arabayı kaç kere turladığımı gerçekten hatırlamıyorum. Ama çok olduğuna yüzde yüz eminim yani. Turluyorum üstten, alttan, sağdan, soldan çekebileceğim her türlü fotoğrafı çekmeye çalışıyordum. Bu fotoğrafta öyle benim bu içgüdülerle dediğim fotoğraf çekimlerinden bir örnek. Şimdi ben kendimi sokak fotoğrafçısı olarak değerlendiriyorum. Ve sokak fotoğrafçısı olarak değerlendirmemin sebebi olan bir fotoğraf göstermek istiyorum. Bu fotoğraf benim iki bin on yedi yılından önceki aslında fotoğraflarımdan biri. Bu fotoğrafı çektikten ve o fotoğrafı gördükten sonra nedendir bilmez bende şöyle bir his oluştu. Hani Instagram'da veya Google'da nereye bakarsak bakalım gördüğümüz o sokak fotoğrafçılarının o eski tarz fotoğrafların, özellikle ben burada yetmişlerden seksenlerden çekilen fotoğraflardan bahsediyorum. Onun havasını sezdim. Fotoğrafın kalitesi çok iyi değil kesinlikle, çünkü bir hani camdan dışarısını çekiyorum. Hal böyle olunca zaten yansımalar gözüküyor. Ayrıca hareket eden bir cismi içinde çektiğim için de fotoğraf çok net değil. Ama yine de o benim için sokak fotoğrafçısı olmamı gerektiren bir işaretti. O benim için Hani insanların kendilerini dahi bilmedikleri hikayeleri resmetmem için bir işaret gibi gelmişti bana. Bu yüzden benim için çok anlamlı bir fotoğraftır. Mesela benim için ikonikleşmiş, yani benim adıma ikonikleşmiş bir başka foto-, sokak fotoğrafını göstermek istiyorum. Bu fotoğrafı çektiğim an pişman oldum. Çünkü çok daha iyisini çekebilirdim. Hemen yan tarafta hani dikkatinizi çekmeyecek kadar yanda olan bir adam var. O adamı kadrajın içine daha fazla alabilmek isterdim mesela. Ya da küçük kızı daha odaklı hale getirebilmek isterdim. Ama hani o an gerçekten sokağın içindeyken bir şeyleri pozlama, bir şeyleri değiştirme ihtimaliniz çok azalıyor. Çünkü her an her şey hareket halinde. Sizin yapabileceğiniz en iyi şey o hareketten koparabileceğiniz en iyi sonucu koparmaya çalışmak oluyor. Bu da benim <laughs> kopardığım sonuçlardan bir tanesi. Bu fotoğrafa çok uzun süreler baktım. Yani hani bir taraftan çok güzel bir fotoğraf benim için. Bir taraftan da hani daha iyisini çekebildim, daha iyisi olabilirdi dediğim bir fotoğraf. Şimdi bu ilk fotoğraflardan biraz geçelim. Çünkü ne dedim? on dakikayı aşmayacağım dedim. Böyle benim en çok hoşuma giden, beni en mutlu eden bir fotoğrafa bakmak istiyorum şu an. Çekerken de bayağı bir zorlandığım bir fotoğraftı bu. Çektikten sonra şey diye düşünmüştüm. Ben bunu Instagram'a attığımda patlar bu ya. Bu çok iyi bir fotoğraf falan. Öyle bir şey olmadı. <laughs> Yani evet, güzel bir fotoğraf ama kesinlikle çok daha güzelleri vardı. Ama bu fotoğrafın anlamı şu şekildedir. Gerçekten bu fotoğraf aşkımı bana anlatan bir fotoğraf. Her videoda bir, bir kelimeye takılıyorum. Bunda da fotoğraf oldu bu. Kaç kere daha deneyip hiçbir fikrim yok ama böyle devam edelim biz. Onu yağmurlu bir günde okul sonrası çektim ben. Yani servisteydim. İşte yağmur yağıyor, her yer ıslak ama ıslak olduğu için de bir kontrast oluşturmuş. Yani her şey olduğundan daha güzel gözüküyor benim gözüme. Hal böyle olunca ben dedim ki Ali amca indir beni, Ali amca bizim servisçimiz. Ali amca indir beni burada, ben <laughs> eve yürüyeceğim. <laughs> İşte Ali amca beni indirdi. Ben çevremde ne bulsam fotoğrafını çekmeye başladım. Yani hava soğuk, yağmur hala çiseliyor ama ben fotoğraf çekmek istiyorum. Yani başka hiçbir şey düşünmüyorum. Başka hiçbir şey yok o an aklımda. Kalktım, yaklaşık iki yüz üç yüz tane kadar fotoğraf çektim o gün. Aralarında da en beğendiğim bu oldu. Yani odaklaması çok zordu mesela. Telefonum her ne kadar benim gözümde çok iyi olsa da hani eski bir modelde, hani şey yapamazsınız. Her şeyi çok kolay odaklayamazsınız veya istediğiniz şeyi çok kolay yakalayamıyorsunuz. Her böyle olunca benim için çekmesi zor ama çok da keyifli bir fotoğraf olmuştu ve her zaman hafızamdadır. Yani biri bana fotoğrafçı, hani fotoğrafçılığım hakkında bir şey sorduğunda aklıma gelen nadir fotoğraflardan bir tanesidir. Şimdi birazcık daha günümüze gelen, çok sevdiğim, izin alırsam koyabileceğim bir fotoğraf.
Burada bir arkadaşımın fotoğrafını çektim ben. Kendisi çok neşeli bir insandır. Kendisi girdiği her odayı aydınlatabilen bir insandır. Burada onun gülüşünü yakalayabilmiş olmak beni çok mutlu etmişti. Hele ki arkada bir başka arkadaşımın onunla birlikte gülümsemesi bu fotoğrafı benim için inanılmaz kıymetli kılıyor. Yani böyle bir fotoğrafın benim, o ne? Onun ismi ne? Fotoğrafı çeken insan olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hemen konuşabileceğim minnak minnak bir baş, birkaç fotoğraf daha bulmak istiyorum. Çok az konuşacağım bu fotoğraflar hakkında. Ne gösterebilirim? Yani birçok fotoğraf var. Ama bakalım. Tamam. Bunu göstermek istiyorum. Bu fotoğrafın hikayesi <laughs> benim için çok güzel. Çünkü ilk çektiğim fotoğraflardan bir tanesi yine. Çekerken şarjım <laughs> yüzde on falandı. Ve telefonumun her an kapanabileceğini biliyordum ben. Hani kapanacak ama lütfen kapanma. Bunu çekmek istiyorum. Çok güzel duruyorlar. Lütfen dur falan. Çektiğim insanları hiçbir şekilde tanımıyorum. <laughs> O anki koşullarını, yani flört aşamasındalar mı, sadece arkadaşlar mı yoksa sevgililer mi? O an orada ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Tek bir derdim var. Telefonum kapanmadan ben bu fotoğrafı çekeceğim. Fotoğrafı çekiyorum. üç saniye sonra telefonum kapanıyor. Çektiğim fotoğraftan da bir haberim. Ve hani evime de çok uzağım. Hani telefonu şarja takayım, sonrasında bakayım, ha olmadı geri döneyim, başka fotoğraf çekeyim. Hiçbir şansım yok. Fotoğrafı çektim. Eşyalarımı topladım ve gördüğünüz o kütüphaneden ayrıldım ben. Eve gittim. Aklımda sadece fotoğraf var. O fotoğrafın nasıl ortaya çıktığını çok <laughs> merak ediyorum. Hani ne çıkardım ortaya? Gerçekten istediğim anı yakalayabildim mi? Eve gidiyorum, telefonu şarja takıyorum ve şöyle lütfen güzel ol, lütfen güzel ol, lütfen güzel ol, lütfen. Hani sadece bunu geçiriyordum aklımdan. <laughs> Şansıma benim için, yani benim için güzel bir fotoğraf ortaya çıktı. Ve sonrasında arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla orada sevgili olmasalar da daha sonrasında bu iki arkadaşımız sevgili olmuşlar sanırım. Ama hala kim olduklarına dair bir fikrim yok. Yani adını söyleseniz yine unuturum ama bu videoya denk gelirlerse öncelikle kusura bakmasınlar, izinsiz fotoğraflarını çektim. İkinci olarak da çok şirin <laughs> görünüyorlardı. Elimde değildi. <laughs> İşleri toparlayacak olursak. Dediğim gibi ben dört senedir fotoğraf çekiyorum. Bugüne kadar sayısız fotoğraf çektim. Gerçek anlamda sayısız fotoğraf çektim. Benim galerim hiçbir zaman boş olmadı. Her zaman on binlerde fotoğraflarım vardı ve ne kadar boşaltırsam boşaltayım yetmiyordu. Her zaman bir alan sıkıntım, her zaman daha fazlasını çekme isteğim vardı ki hala var.
Başta da dediğim gibi ben hikaye anlatmayı seven bir insanım. Ve çektiğim her fotoğraf bir hikaye barındırıyor. Bu yüzden fotoğrafçılık benim vazgeçilmezim. Ve YouTube hesabım da aslında bakılırsa hobilerimden oluştuğu için ben birazcık da fotoğrafçılıktan bahsetmek istedim. Çünkü biliyorum ki fotoğrafçılık aslında bende bir hobiden de fazlası. Fotoğrafçılık benim kendimi tanımladığım nadir kelimelerden bir tanesi. O yüzden böyle bir videonun kanalımda olması gerektiğini düşündüm ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Bunun gibi istemediğiniz kadar çok video gelecek. <laughs> Çünkü ben gerçekten fotoğrafçılık hakkında da fotoğraflar hakkında da konuşmayı çok seviyorum. Önerileriniz olursa, görmek istediğiniz fotoğraflarım olursa, istediğiniz konsepte dair bana yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmından olur, D M'den olur, istediğiniz yerden bana ulaşabilirsiniz. İsterseniz de kendi fotoğraflarınızın bu kanalda gösterilmesini isterseniz bana yine D M'den ulaşabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan, umuyorum ki şu an izlediğiniz yerde mutlu, huzurlu ve sağlıklısınızdır. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen, rica ediyorum. Boğ-, boğazım kurudu burada konuşurken. <laughs> Görüşmek üzere.